Rahim ağzı kanseri aşısı diyoruz ya, aslında bir kanseri aşısı tanımı yanlış. Aslında H P V aşısı. Human Papilloma Virüs. Bunun bazı tipleri özellikle on altı ve on sekiz rahim ağzı kanserine yol açtığı için ve bu aşı da vücudu bu virüse karşı bağışıkladığı için aslında bir anlamda tırnak içinde rahim ağzı kanser aşısı. Aslında H P V aşısı. Dünyada kanser aşısı ilk mi? Bir tane daha örnek verebilirim. O da hepatit B aşısı. Benim öğrenciliğim ve asistanlığım zamanında dahiliye kliniklerinde karaciğer sirozu, siroz sonrası işte hepatit B'ye bağlı daha doğrusu karaciğer kanseri nispeten sık görülüyordu. O zamanlar çünkü aşılama politikası yoktu. Daha sonra hepatit B aşısı rutine girdi. Bebeklik çağında yapılmaya başlandı ve şu anda hepatit B'ye bağlı, tabii diğer nedenlere bağlı karaciğer sirozu ve kanseri görülebilir ama hepatit B'ye bağlı karaciğer kanseri çok az görülmeye başlandı. Demek ki aşı etkili oldu diyebiliriz. Aynı şey H P V aşısı için de geçerli olacak ve bundan yirmi otuz yıl sonra diyeceğiz ki zamanımızda ne kadar çok işte cin bir, cin iki, cin üç vardı, rahim ağzı kanseri vardı. Bunlara ne kadar az rastlıyoruz diyeceğiz inşallah. Ben şahsen kendi kızımı aşılattım. Tabii aşılar konusunda insanların sürekli kafası karışıyor. Yaptırayım mı, yaptırmayayım diye. Özellikle şu korona dönemi bir e, aşı karşıtlığı, aşı korkusu dönemi oldu ve bunu çok iyi anlıyorum ben. Ancak iki bin yedi yılından beri ben rahim ağzı kanseri aşısını uyguluyorum ve benim gördüğüm şu. Eskiden olduğuna göre hastalarım arasında, aşılılar arasında cin bir, cin iki, cin üç ve rahim ağzı kanserini daha az görüyorum. Ve birkaç yıl sonra bu aşı da rutine girince inşallah rahim ağzı kanserini de beraberce dünya olarak yenmiş olacağız. Ama tabii ki o kanser bitecek, başka bir şeye başlayacak. Hepsinin de çaresini bulmaya çalışacağız. Aşıyı ister yaptırırsınız, ister yaptırmazsınız. Yani aşılar konusundaki ön yargılarınıza göre hareket edin. Yaptırın veya yaptırmayın. Ama dediğim gibi benim birçok doktor arkadaşım kendi kızlarına, hatta kendilerine yaptılar bu aşıyı. Ben de haftada en az beş on kişiye yapıyorum aşıyı. Tamam, yani kendi şeyinize göre karar vermeniz lazım.